Zafer muhakkak inananların olacaktır. La galibe illallah. Allah'tan başka galip gelecek olan yoktur. İnşallah El-Kassam Tugayları çok yakın bir zamanda Mescid-i Aksa'ya inecekler. İslam sancağını dikecekler. İnşallah fetih namazını heybetli kılacaklar. Kürt ve Türk sorunu varmış diye topraklarımızı bölmeye çalışanlara fırsat vermeyeceğiz. Kürt ve Türk bölünmez bir bütündür. Bizler Selahattin Eyyubi kadar Türk'üz, Fatih Sultan Mehmet Han kadar da elhamdülillah Türk.
Seni sevdan ile yandı yolumuza, dalgalansın Karadeniz'e. Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun geçirmez bu sevdamıza, dillerden düşmez bu aşkımıza.
Güzel günler göreceğiz, sanma ki pes edeceğiz. Geçmiş günlerin hatırına, yarınlara güleceğiz. Senin hatırına, anıların hatırına. Düşer sevdan aklıma, girer rüyalarıma.
Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralında. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralında. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralını da. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kralını da. Şimdi fırtınaya döndük, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna.
Türk devleti.
Bizlere yurt yapan kahraman ve kıymetli ecdadımız Sultan Alparslan ve silah arkadaşları dokuz yüz elli iki sene önce bu toprakları bizlere yurt yaptı ve teslim etti. Gene bir yirmi altı Ağustos sabahı saat beş buçukta Tan Ağrısı'nda Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları büyük taarruz ruhuyla Türkiye'yi ve Türk devletini işgal etmek isteyen işgalcilere ve alçaklara karşı büyük taarruz ruhuyla Türkiye'yi işgal ettirmediler ve küfrü geriye püskürttüler. Selam olsun Sultan Alparslan'a, selam olsun Mustafa Kemal Paşa'ya.